7 Ekim 2023 yılında başlayan zulüm gün geçtikçe artarak devam ediyor. Hain planlarını ve saldırılarını hayata geçiren Siyonistler o tarihten bugüne 52.810 Filistinliyi şehit etti, yaralıların sayısı ise 119.473'e yükseldi. 24 saat içinde yine farklı noktalara düzenlenen saldırılarda onlarca Gazze'li şehit olurken yüzlercesi ise yaralandı. İsrail ordusunun Gazze şeridindeki Rimal mahallesinde bir araca ve bir eve düzenlediği saldırıda 3 Filistinli hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı. Saldırıda hayatını kaybeden ve yaralanan Filistinliler çevredeki hastaneye sevk edildi. Acımasız, zalim ve kana doymayan İsrail, bir aileyi ise hayatta kalmaya çalıştıkları çadırlarında şehit etti. İsrail savaş uçaklarının Gazze kentinin güneyindeki Sabra mahallesinde Talip ailesinin kaldığı çadırı bombalaması sonucu anne, baba ve 3 çocukları şehit oldu. Gazze kentinin doğusundaki Tufah mahallesinde de bir Filistinli İsrail bombardımanında yaşamını yitirdi. İsrail ordusu Şucaiye mahallesinde hava ve kara saldırılarıyla çok sayıda evi hedef aldı. İsrail'in uyguladığı abluka ve şiddetli saldırılar nedeniyle yeterli ilaç ve gıdanın ulaşamadığı Gazze'de çocuklar bir yandan hastalıklarla, öte yandan da açlıkla mücadele ediyor. O isimlerden biri ise çöken sağlık sisteminin ortasında kronik hastalıklarla boğuşan binlerce yetimden biri olan Rima Matar.
حياتنا صارت صعبة، مجاعات، دمار، حروب، نسف مباني.
Rima, böbrek hastasıyım, sabah 7'den beri aşevinde bekliyorum. Ancak elim boş döndüm. Bu sürekli durum bizi yoruyor. Yiyecek yok, açlık var, yorulduk. Halk manen çöktü. Hayatımız zor, kıtlıklar, yıkımlar, savaşlar. Dünya bizim halimizi görmeli dedi.
عشنا مع مجاعات، حصارات، كل النواحي.
Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları, Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde İsrail Piyade Birliği'ni hedef alan komplike bir pusu kurulduğunu, askerlerden ölen ve yaralananlar olduğunu duyurdu. İsrail ordusundan da konuya ilişkin bir açıklama yapıldı. Açıklamada Gazze şeridinde 2 askerin öldüğü, 4'ünün de ağır yaralandığı duyuruldu.